İmarla ilgili işlerin tümünü sabitledim. Tümünü sabitledim. Özel bir program yaptırdım. Müteahhitler takip ediyor programı cep telefonundan. Mimarı takip ediyor, makine mühendisi takip ediyor, mimar odası takip ediyor. Müteahhitleri zorlaya zorlaya dernek kurdurduk. Dernekleri takip ediyor. Bize ruhsat için başvurduğunda hani gecikti, aylardır çıkmıyor falan diyorlar ya, baktığında kimde kalmış? Belediyede mi kusur, çalışanda mı kusur, yoksa kendi mimarında mı, kendi mühendisinde mi görüyor? Görüyor, artık konuşmak bitti. Her şeyi şeffaf yönetiyor. Açık yüreklilikle bir şey daha söylüyorum. Ben size aday olduğumda bir taahhütte bulunmuştum. Çocuklarınızı işe alacağım, yollarınızı yapacağım, parklarınızı temizleyeceğim dememiştim. Başıma geleceği biliyordum. Ama bir söz vermiştim. Çocuklarımın, yakınlarımın ve bana güvenen sizlerin yere bakacağı bir davranışı içinde Atakum'un tapusunu verseniz olmayacağım dedim. Atakum'un tapusunu verseniz olmayacağım dedim. Gelin Atakum nüfusuna kaydolun. kırk iki bin, kırk iki bin, kırk üç bin öğrenci Atakum sınırları içinde yaşıyor. Bunun yirmi bini, yirmi bini benim dediğimi yaparsa Atakum Belediyesi'nin aylık bütçesine, bütç, aylık bütçesine bir buçuk milyon lira sizin e, Atakum'da olmanızdan ötürü bütçemiz ayda bir buçuk milyon artıyor. Sistem öyle, nüfusa göre belediyelere bütçe veriyorlar. Ben de o parayı mecliste karar çıkarıp size burs, kitap parası, yol parası, elbise parası, kitap ne ihtiyacınız varsa size vereceğim. Gelin Türkiye'de bu ilk olsun, bunu yapın, arkadaşlarınıza duyurun, sosyal medya hesaplarınızı çalıştırın. Her hiçbir zorluğu yok, hiçbir zorluğu yok. Yurdunuza adres gösterin, arkadaşınızın evine adres gösterin. Şey yapın, gelin Atakumlu olun. Atakum Belediyesi'nin başkanı da size yılbaşından itibaren aldığı her ayı size aktaracak. Aranızda bir komisyon kuracaksınız, şu arkadaşımızın, şu arkadaşımızın ihtiyacı var diyeceksiniz, siz karar vereceksiniz. Evet, bunu yapın, ne olur. Türkiye'de örnek olur. Türkiye'de örnek olur. Atatürk'ün gençliği hem de ilk adım kentinde bunu yapsın. Yapın.